Anne?
Ay şşt, ışığı yakma. Perdeler açık, içerisi görünür. Hı.
Ne o kız? Bir de bana dersin. Cam güzeli. Oturmuş büyük aşkın Zekeriya'nın gelmesini mi bekliyorsun?
Aman kurt yesin onu. Eskiden geç geleceğim diye bir telefon falan ederdi. Şimdi artık o da yok.
İyi ya kız işte. Sarhoş gelir pıt diye sızar bir tarafa. Süpermarketten neler aldınız diyecek vakti olmaz. <clears throat> Yoksa bu akşam babamdan çekeceğin vardı senin.
Çıtlatma kız gece gece, şeytanlar toplaşır.
Aman anne bunal geldi senin şu batıl inançlarından ha. Yok gece sakız çiğnemek ölü eti çiğnemektir. Akşamleyin ıslık çalarsan cinler toplanır, tırnak kesersen hortlaklar üşüşür bilmem ne. <clears throat> Gece gece sanki ev değil de zombi kıraathanesi. Geleni gideni eksik olmuyor eve. <laughs>
Karının çekirdek çıtlatıp şeytan topladığı yetmiyor. Bir de anneye ağız burun eğiyor. Bana bak, o ağzın böyle yamulur biliyor musun?
Kim ağzı yiyor ya?
Hadi hadi topla topla. Hı?
Kadına bak ya. Gece vakti camın kenarında korku filmi yazıyor. Yok karabasanlar, hortlaklar, afaganlar bilmem ne.
Bana bak.
Hı.
Seninkilerin ışığı yanıyordu.
Kimmiş o benimkiler?
Aman gündüzki üniversiteliler canım. Hani şu karşıda oturan.
Ne olmuş onlara ışıkları yanıyorsa? Ders çalışıyorlardır herhalde çocuklar.
Artık bilemeyeceğim Sıdıka, ders mi çalışıyorlar, başka şey mi yapıyorlar? Onu Allah bilir.
Gece gece dil altında bakla saklanmaz anne. Vampirler tedirgin olur. Çıkar bakayım dilin altındaki baklayı. Ne demek istiyorsun sen?
Diyeceğim şu ki kız, bu üniversiteliler terörist bombacı falan olmasın. Karşıki evde örgüt evi falan.
Hakikaten kız. Ben bir gidip ağızlarını arayayım.
Heh.
Annem varsa iki metre dinamit fitili istiyor diyeyim he.
Hı.
Bakalım verecekler mi? Ya da gidip kapılarını çalayım. Sizde fazla örgütsel dokümanla çeşitli çap ve ebatlarda ateşli silah var mı diyeyim he? Ne dersin?
Dalga geçme kız anneyle mesela dedik. Hem niye olmasın? Başlarında bir büyük yok. Üç tane kazık gibi oğlan böyle bir evde. E, evli değiller, bir şey değiller.
Ya el alemin medeni durumundan sana ne anne?
E doğru tabii. Teröriste kim kız verir? E, giriş saatleri belli değil, e, çıkış saatleri belli değil. E, bir yere üç tane bomba atacaklar da eve ekmek getirecekler garibanlar.
Pes vallahi. Uluslararası terörizmden nikah konusuna geçebilen tek strateji uzmanı sensindir herhalde. <laughs> Ay öleceğim ya, kalır ama. <laughs>
Sen dalga geç bakalım anneyle. Sen böyle dalga geç. Bir kere bunlar evli olsa böyle şey etmezler, tamam mı? Orası da hücre evi yerine aile evi olur. Eh, sofranın kurulacağı saat belli olur. E, çocukların çamaşırı yıkanır, ütülenir.
Gece gece esnenmez anne, insanın ağzına ötbek kaçar.
Ay hötbek ne kız?
Ecinli, şeytan, ifrit onlardan işte en tehlikelisi.
Sen şu karşı evdeki çocuklara takmışsın anne, illaki teröristlerdir diye. Halbuki insanın ağzına ötmek kaçması daha tehlikeli bir şey.
Kim takmış kız? Yalan mı? Bir kere burası aile ortamı.
Hı.
Girip çıktıkları saat belli değil. Kim oldukları belli değil. Bakıyorum sabahlara kadar ışıkları açık.
Ders çalışıyordur dedik ya çocuklar.
Gündüz derslerini çalışsınlar itler.
Bak ağzına ötmek kaçtı, gördün mü? <laughs>
Bana bak, koparırım kız o parmağını senin eşek sıpası.
Ya!
Oğlanların tarafını tuttuğun yetmiyor, bir de anne hötbek yapıyor.
Kız anne sen delirmişsin resmen ya. Elin çocuklarının kimi rahatsız ettiğini gördün ki. Aslı onların alt kattaki herif manyak. Her gece bağırta bağırta karısını dövüyor. Geçenlerde de balkondan aşağı sarkıttı kadıncağızı.
Olsun, onlar aile. Adam karısını balkondan aşağı sarkıtıyorsa bu evliliğin tuzu biberi, tamam mı? Evlilikte karı koca arasına girilmez. Sana bana ne? Öbür itler öyle mi ya, bekarlar. Sen ne dersen de. Bak bir mahallede dul karı oturmaz bir.
Ee?
Bekar oğlanlar oturmaz iki. Mahallenin bereketi kaçar kız. Bir de şeyler oturmaz. Hani var ya bir tane orloncunun üstünde sokağın başında.
E niye öyle diyorsun kız? Onlar çok şeker insanlar. Hele de uzun boylu olanı. Hmm, adı Perihan hani. Eski Perihan abla dizisindeki gibi herkesin derdiyle ilgileniyor. Ne olmuş?
Ya öyle değil işte. Perihan abla değilmiş o. Nasıl söylesem? Perihan abiymiş kız. Günah söyleyenin boynuna. Bakkal görmüş. Boynunda böyle nal kadar adem elması varmış kız. Ay kadınların boynunda adem elması olmaz Sıdıka. Na bak böyle olur, dümdüz kaymak gibi. Ayağına da bakmış bakkal. Taraklı. En, en aşağı kırk bir numara ya.
Ay, bakkal bir punduna getirip donun içine de baksaymış bari.
Aman ay ne gerek var canım. Ay onların konuşmasından da belli ne oldu. Böyle ay bakkal bey, bakkal bey.
Ayıp, ayıp be.
Ne biçim konuşuyorsun Sıdıka sen anneyle öyle? Yani elin Perihan abisi için burada normal bir insan olan anneyi ayıplıyor.
Anne, alevli oklar atalım mı o uğursuz evlere ha? Ya da mancınıklarla taş atalım. Şu karşı evdeki bekar olanları diyorum. Gidip evleneyim ben bir tanesiyle. Mahallenin bereketi kaçmasın. <laughs> Ben evlenince öteki ikisini terörist diye ihbar ederiz.
Kız deli deli konuşma böyle gece vakti.
İyi ya işte gece vakti gece saldıralım. Sen gözüne ayakkabı boyası sür, kamuflaj olsun. <laughs> Yıldırım nikahını basarız, kurtulur mahalleli. Ben mahalleli için o kumral olanına feda ederim kendimi. Kurarız yuvamızı. <laughs> Işıklar erken söner, çamaşırlar sakız gibi olur.
Kız baban duysa var ya bu söylediklerini gebertir seni, gebertir.
Hayır, beni öldürürse problem değil de nikahlandığım o kumral çocuğu öldürürse ben dul kalmış olurum. Oysa sizin biraz önce işaret ettiğiniz gibi dul karıyla bekar olanlar mahallenin bereketini kaçırır.
Kız ne biçim konuşuyorsun sen böyle anneyle ha? Ay Yani çenene vurdu Sıdıka, çenene. Bak ben senin kötülüğünü mü istiyorum Sıdıka? Niye dalga geçiyorsun benimle? Rafet El Roman bile kurdu yuvasını, e, yaptı çocuğunu, bir evi belli, işi belli. İki çift laf edilmez seninle ha. Ben yatmaya gidiyorum hadi.
Nereye kız? Dur bir dakika. Daha karşı evdeki ailesiz bekar olanları gaflet uykusunda bastırmaya gideceğiz. Mahalleli barikat kursun, komuta bende. Nasılsın günlük? Gece vakti günlük yazmanın şeytan, ecinli kısmını kışkışlayan ters bir tarafı var mıdır acaba? Biliyorsun günlük, ben çok okuyamadım. Belki de ondandır şu üniversiteli olanlara çok üzülüyorum. Zaten dışarıda yeterince dayak yiyorlar. Bir günde bizim mahalleli kışkırıp dövecekler diye korkuyorum. Yok ışıkları yanıyormuş, yok eve arkadaşları geliyormuş, mahalle arasında olmazmış. Sanki onlar ana kuzusu değil. Tek suçları gurbette okumaya kalkışmak. İnsanların birbirlerine ön yargısız yaklaşabilecekleri günler gelecek mi acaba günlük?